Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiçeklerimi size göstereceğim. Kırmızı atlasım aşırı bir açtı. Şöyle şu görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Şahane bir görüntü hakim yine balkonumda. Şurada yıldız çiçeği var. Onu da bir e, akrabam verdi diyeyim. Köye götüreceğim onu. Bahçeye dikeceğim. Ay, acem halıları, e, ceylan gözleri, sakız sardunyalar, hepsi atlas çiçeği, bakar mısınız? Arkadaşlar şunlara, atlas çiçeğimi nasıl açmış. Şu güzelliğe bakın. Şuraya bakın. Şunu nasıl kurtaracağım şuradan diye düşünüyorum ama yani şöyle göstereyim arkadaşlar, bakar mısınız? Şuradan bir zarar vermeden geçeyim. Şöyle şahane bir kırmızı atlasımız bu sene şenlik yaptı balkonda. Hemen altında da ceylan gözleri. Ve şöyle geliyorum. Diğer tarafa dönüyorum şöyle. Yerde sakız sardunyalar. Kalonşum hala açmak. Açıyor yani. Ee, acem halıları da şu şekilde sallamadan göstereyim. Bakar mısınız? Hepsi bir uyum ve ahenk içerisinde büyüyorlar. Pembelerimiz de öyle. Pembe çelikler. Ama bu kırmızıyı göstermek için açmak istedim. Kırmızımız satıştadır bu arada. Almak isteyenlere duyurulur. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.